Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Yıldız arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne mi yapacağız arkadaşlar? Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Ben hastayım ama koronadan dolayı değil. Şimdiden diyeyim. Korona değilim arkadaşlar. Test yaptırdım. Pozitif çıkmadı. Öbür çıktı. Durun hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi benim size nasıl anlatsam, annem ve babam koronayken bana korona kapmadı. Allah şükür olsun ki kapmadı. Ama şimdi üşütmüşüm mü ne yapmışım bilmiyorum ama şu an hastayım. Hiçbir yere gidemiyorum. Benim kızım var. Neyse konuşak hadi. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz be? Sonra ne anlatsam? Soru cevap yapayım. Tamam arkadaşlar. Nerelisin? Şimdi ben arkadaşlar Allah telefonu düşürdü. Hasken Tokat Zileliyim yani. Plaka bizim 60. 60 yani plakamız. Sonra kaç yaşındasın diyorlar. 11,5 diyeyim. 12 12'yim lan ben hatta. 12 mi? Sonra arkadaşlar annem babam nereli diye gelmiş. Babam zaten Tokatlı. Annem de Zonguldak Karabüklü. Sonra ne diyelim? Evcil hayvanım var mı? Arkadaşlar var ama onu da ayrı bir videosunun gelmesini istiyorsanız bu video bir like gelsin, hadi bir like. Gelsin, ona da ilgili bir şey yaparım. Yani bir video çekerim yani.
Ben yoruldum haya. Ne aldım karanlıkçıyı? Sonra arkadaşlar daha ne anlatalım? Fark edin işte bir şeyler anlatalım. Başka sen nerede oturuyorsun? Diye bir soru aklıma geldi. Ben pek fazla açık vermeyeceğim ama İstanbul'da oturuyorum. İstanbul. Ama arkadaşlar galiba İstanbul'da yakın bir zamanda deprem olacak diyorlar. Yani hepimiz çok korkuyoruz yani. Çok korkuyoruz. Bu da kamu spotu. Hayatında hiç araba kullandı mı? Kullandım da kapalı bir alanda kullanmayı tercih ettik. Yani normal araba sürebiliyorum yani. Normal adamlar gibi sürebiliyorum ben de arabayı. Hiç en sevdiğin renk ne? Benim arkadaşlar en sevdiğim renk mavi. Çünkü size nasıl anlasam yani erkek rengi. İçeriden evcil hayvanım ötüyor şu anda. Çok tatlı ama hapşuracağım. Hapşurdum geldim arkadaşlar. Burnum da tıkandı, devam edebiliriz. Başka? Aklıma bir soru gelmiyor ki arkadaşlar. Sizinle konuşalım, tartışalım. Korona testi, korona hakkında ne düşünüyorsun olsun? Korona testi korona hakkında ne düşünüyorsun olsun. Şimdi Çinlerden başlayalım. Çinler, ben senin gelmişine geçmiş adı. <laughs> Yani her şeyi yiyorlar. Bir şey de yemesinler ki Bunlar çıkmasın. Çıkarsa dünya mahvolur. Gittikçe mahvolur dünya. Ondan dolayı yani ben diyorum Çinlere birazcık örnek olalım falan diyeceğim de onlar hiç dinlemez, her bohu yer. Öyle diyeyim. Başka diyeceğim bir şey yok ki. Ama bu arada arkadaşlar TikTok'umu bilmiyorum bir yere koyarım. <clears throat> Onu da takip edin. <clears throat> 146 takipçim var. 1152 beğeni falan var. Böyle. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.